Ayrılmıyoruz kasabadan. Ama çiftlikten bir an önce gitmek için elimden gelen ne varsa yapacağım.
İlla kafana koyduğunu yapacaksın inatçı keçi.
Bu da senin hediyen.
Ne zaman başın sıkışsa bir telefon uzaktayım.
Bunu getirdim sana. Her şey için teşekkür ederim.
Sen hala bir prensessin. Ve hayatı bu çiftlikten ibaret bir masal sanıyorsun.
Sen mi kendini fazla kaptırdın masala? Prens değilsin, bir şey değilsin. Prenses de gidiyor işte.
Bu kasabaya gelirken tek derdim sana acı çektirmekti. Ama şimdi neden göğsümün içi sıkışıyor o kadar?
Hiçbir yere gitmiyorum. Burası benim evim.
Babaanneciğim yapma.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.